Şu köyün olanlar evlenemez başlıktan. Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Bana yeşil dönüyor. Ben geçiyorum, çarpıştık diye bana 7,5 lira para kesecek diyor.
Kanka benimkisi şeydi amına koyayım ben.
Siyah plaka kullanıyorsunuz, bu yasak. Bu araba bu şekilde seyahat edemez.
Değiştirsen plakayı.
Olur, hadi gidelim. Var mı açık mekanik? Siz Dodge'da mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Kıdem ne?
Baş savcıyım ben.
Savcısınız. Sizin iki tane siciliniz var, o iş nasıl oluyor? Biri Sağ Park'tan, bir tanesini de LSPD kaptana zorluk çıkarmışsınız.
Evet. Kendisi artık görev yapmıyor. <laughs> Başka bir şey kaldı mı? Size iyi görevler o zaman.
Dediğim gibi notlarınıza düştüm. Bir dahaki gördüğümde aracı 10 gün bağlarım.
Yakalarsanız. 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 Yakalarsanız.
Çok çirkiniz amına.
Aha naneyi yedik, bak bak çarptı gene.
Yok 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 yok. Ağzını gücü.
Amına koyayım.
Buyurun savcım.
Bak dümdüz.
Buyurun savcım.
Biraz sağ yap. Biraz sağ yap. Sağlı. Sağlı. Sayın savcım sağ.
Ne oldu?
Gel taciz edelim şunu.
Bilmiyorum ki, işimiz mi var? Amına koyayım. Ben
Söylemek yoktu.
Nasıl yani?
Gerçekten
Hiç.
Hiç. Bak işte orası.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok ya, rahatım ben.
Heh, diz çökerek otur istersen önümüzde.
Yok gerek yok, böyle iyi.
Lanet polisler seni kurtarmaya gelmiyor galiba. Ne yapıyor?
Gel buraya.
Benim maymunluğum adama bırak.
Sikerim ben.
Vexon senin?
Ozi. Gelsene.
I am drill he. Oh yeah, I am drill.
Ne? Deni mi?
Deni. Aha.
Yeah.
F1 driver olarak da bilinir kendisi. Ve şu anda son düzlüğe giriş yaptı. Adeta mükemmel bir dönüş gördü kendisinden. Arap atı gibi sonradan canlandı. Çakarlarını açtı, sirenlerini açmayı unuttu ama olsun. Sirenlerini de girerken açtı. Benim gözler sikiliyor adeta. İçeri giriş sağladık. Çok hızlı girdi. Aman tanrım.
Diyecektim.
Birazcık kahpelik yaptım.
Yavşak. Ama nasıl ikinizi düşürdüm?
Oğlum mermi vurmuyor ki amına. Ne söyleyeceğim sana?
Boncuk atıyor.
Bak beni dinle. Diğer adam nerede biliyor musun?
Nerede?
Yok artık.
Nasıl yok? Ne oldu ona?
Plan zaten buydu amına koyayım.
Oo, parayı mı kaçırdınız? Orospu çocuklarına bak.